Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte antrenman yapacağız. Dün YouTube kanalı kurduk. İnşallah iyisinizdir. Biz çok iyiyiz. Karşımla beraber şimdi video çekeceğiz. Videomuzun içeriği futbol antrenmanı. Daha sonra da antrenmana gideceğiz. Fenerbahçe kulübüne. Şimdi karşımda sizle birlikte bundan sonra köyde video, bir gün boyunca ne yapıyoruz, vlog, o tarz bir şeyler çekeceğiz. Kışkırtma.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Köyde, dağda, dağda.
Ve bazı kışkırtmalar yapacağız. O bir şey söyledi aklım, o da aklıma uydu. Ama bu video ne kadar izlenme olursa abone, şu an 11 aboneyiz. Eskiden de benim vardı. Şimdi bu hesabı yeni kurduğumuz için onun devamını getirip sizlerle beraber bir aile olacağız. Bugün antrenmanımıza başlıyoruz. Karşısına birlikte. Hadi başlayalım. Antrenmanımızda telefonu şuraya koysak.
Bu arada arkadaşlar abimin telefonu iPhone.
Burada
Oradan abi alırın gider. Gider böyle.
Gitmez. Çok iyi ama topu göremiyorsanız buraya koyalım desek. Burası güzel. Evet arkadaşlar.
Antrenman abi.
Şimdi antrenman yapacağız. Kardeşime topa vurmasını göstereceğim. Önde gelen topa hızlı vurmalı. Yani buranda vurduğun için topun hızlı gitmesi lazım. Bunu deneyeceğiz şimdi seninle. Evet arkadaşlar.
Ben biliyorum abi.
Birinci deneme.
Ben biliyorum.
Birinci deneme. Vur. Birinci denemede tavanı patlattım. Şimdi sen bana at. Bu da benim birinci denemem. Gördünüz mü arkadaşlar?
Ben
Nasıl vurdum? Osayi Samuel. 20 yaşındaki direk gibi. Şimdi ufak bir maç yapacağız kardeşimle. Çalımlarına bakacağız. Başla bakalım.
Allah.
Kalk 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 kalk. Ayağım diye. Ayağım gitti arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada biz Junior Sport Players'ı izleye izleye aklımıza yattı bu. Çok güzel. Oradan izledik. Bu Yusuf Emre, ben Ömer Eymen.
Bak.
Başladık.
Bekle dur.
Arkadaşlar biz oraya gittiğimiz için siz bizi görmüyorsunuz. Şimdi ben çevirdim. Görüyor mu?
Görüyorum.
Başladım.
Ben top çıkartayım. Çıktı bekle.
Of. Çok zorlu bir oyun, çok zor.
Ama Yusuf Emre'ler telefona çekmiyor. Kamera kaydıyla çekiyor.
Evet. Bizim kamera vardı, benim kırıldı. Sen kırdın küçükken. Başla. El.
Yok ama çalım
El. Canlı maç.
bu. Yok çalım.
Bir dakika, sen bana hiç top vermiyorum. Arkadaşlar bu topu hiç bana vermiyor. Bir dakika arkadaşlar. Bunu bir yere koymamız lazım. Sabitlememiz lazım. Buraya olsa.
Düşer oradan.
Yamuk.
Çünkü fazla ışınmıyor. Olan çok düşer.
Bir dakika.
Bir düşer.
Bir dakika arkadaşlar.
Aa, ben fazla alacağım.
Yer arıyoruz yer. Telefonu koyayım. Şurası olur mu acaba?
Top gözükmüyor. Çok uzaktan. Top gözükmüyor ama. Aa! Çok güzel bak. İyi şöyle. Şöyle koyak.
Bir dakika. O zaman telefon aşağı gider. Biz asla gözükmeyiz. Arkadaşlar.
Aa, şuraya koyak. Halının üstüne.
O da olur arkadaşlar. Bir dakika sizi.
Bekle. Aa, orada boşluk var mı diye bakacağım.
Buradan çok çok fazla düşer.
Hayır.
Arkadaşlar yer arıyoruz hala.
Aa, buraya koy.
Oradan düşüyor, denedim. Tam burası olur ya, gel gel.
Bir ben deneyeceğim.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Buraya koyalım.
İyi mi?
Çok iyi, gel.
Evet abi deneyeceğim, bekle.
Umut koyma, bırak bırak bırak, gel. Gel gel.
Deneyeyim.
Hadi arkadaşlar. Umut çok tutuyorsun.
Ben de eskiden ben istiyordum. Oh, benim kırıldı.
Kalk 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 kalk. Kalk. Form arkadaşlar, bu hiçbir şeyini kalk. Kalk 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 kalk.
Kameraya bak.
Hayır. Şu an kapatamayız, gel. Başla. Bu arada apuça çok sevineceğim bak. Aferin canım. Evet arkadaşlar. Ben buradan topu aldıktan sonra o çalım antrenmanımız. Umut'la bizim. Sonra maç, sonra şut antrenmanı. Sonra
Hayır. Maçlı altı. Bundan sonra altı çık.
evet, ondan sonra maç.
Çık yaklaş. Ha.
Hapsattım ama.
Oradan sekti o.
Tamam bekle.
Evet arkadaşlar.
Bu hiç halı saha olsaydı keşke, değil mi?
Evet, başla.
Uzaklaş. Ne yapıyorsun ya? Ya bekle ya. Hemen neden saldırıyorsun bana? Hadi. Ya! İtme beni!
Arkadaşlar bu tutuyor. Bu da yapınca ağlıyor bu Yusuf Emre gibi.
Ya itme beni ya.
Hadi gel lan.
Ya.
Hiçbir şey yapmadım bak. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Dur ben gidiyorum, sen tek başına oyna.
Tamam tamam, hadi gel. Bir dakika.
İki kere istiyorum.
Arkadaşlar bu beni tutuyor. Ben bir şey demiyorum. Ben onu yapınca da ağlıyor bu. Çok velet bu çocuk.
Bir dakika bakacağım.
<laughs> Tamam. Hayır yapma, hayır yapma.
Ben telefona bulalım.
O bizim kameramız, başla.
Ya top nerede? Olur musun?
Ne?
Olur musun? Horoz. Horoz mu demedim oğlum.
Arkadaşlar şu an ben yeniyorum. Çok fazla çaçalım ettim. Apuç attım da.
Bu hapis attın. Çık.
Buradan.
Yaklaşma bana. Aa!
Hadi bak. O karı o ses ne diyor?
Tamam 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 tamam.
Hadi bak. Acık pis çocuk. Karı kavga ettirdin bizi oğlumla.
Tamam ya.
Hadi. Hadi.
Maçı çalım.
Etme oğlum Mustafa.
Evet arkadaşlar son maç. Maç bitebilir.
Maç değil bu çalım.
Çalım.
Çalım bitecek şimdi.
Evet arkadaşlar. 8 dakikadır video çekiyoruz. Onu da bitireceğiz.
Çık. Aa, gelme bana.
Bilerek apuçuyorum, bu bana artist yapıyor.
Ha?
Hadi bak bana.
Ah!
Ben ayağımı açmadan bana apuç at.
Onu bir atamadı ya, salak bir çocuk.
Ya yapma. Ya ne tutuyorsun beni?
Bağırma.
Tutma beni, tutma.
<laughs> Tamam. Tamam. Biraz sinirlendim.
Antrenman bitti, bitti.
Evet arkadaşlar, şimdi şınav mekiklerine geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar da şey yapacağız. Mekik, şınav. Önce Umut yapıyor. Başla Umut.
Abi bir şey söyleyeyim, bazı videolar silmen gerekiyor.
Başla başla.
Ne yapacağım?
Mekik gel.
Böyle mi?
Evet.
Otur. Otur. Sen ayaklarını koysan bile ben senin ayağını kaldıramıyorum.
Görünüyor mu?
Göremiyorum. Çok sallandığı için göremiyorum bazen. İyice yap.
Evet arkadaşlar, Umut'un mekiği.
1, 2, 3, 4, 5, 10,
20.
6, tamam. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
Hadi artık ya, bitir. Hızlı. Yat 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 yat, kalk.
17,
Arkadaşlar donunu tutup çekiyor.
18, sen de bu 14, 19,
10, 18, 14 nasıl bildin sen?
15, 20.
20.
Sen de.
Tamam, sıra bende arkadaşlar.
Ben bunu aldım alacağım ama sen beni kaldırabiliyorsun ayak dizimle.
Evet arkadaşlar, Umut çekemediği için ben tutacağım, otur. 1
Ben tutacağım.
2. Bir dakika.
Ha?
Gözüküyor mu?
Ha, gözüküyor mu?
2 2
Gözüküyor mu?
3 4 yapma. 5 6 Umut. <laughs>
<laughs>
Bak tut beni, tut. Yapma bak, yapma.
Maymuna da vereceğim.
Kaçta kaldım?
<laughs>
7 2 19 ne alaka?
7'de 7'de.
7. Umut küserim bak.
Görüyor musun oğlum? <laughs>
8. Umut.
Tamam hadi. Pipini açayım mı, gözüküyor mu? Hadi. Kaç? Kaçta kaldın?
Bak aklımı karıştırdım. Baştan başlayacağım yine. Bak bunu hep yapıyorsun. Yani dövmek istiyorum. Umut yapma. Yapma yapma bak.
Ya hadi kaçta kaldın?
1 2
Gözüküyor mu?
3 4
Abi arkadaşlar görsün beni kaldırsana.
6.
Dizinle kaldır beni. Bu kadar kaldır beni.
7. 8. Biraz yukarı tut. 8. 9. İndir aşağı. 9. 10. 1.
Ben niye hiç terlemedim, sen çok terledin?
2.
Ha?
No. 3. 4. <laughs> Hiçbir şey yapmadım.
Aa! Sen donunu çekebilirsin, başka bir şey yapamazsın. Ya!
Şaka şaka ben 7.
Bak kapatırım.
Tamam. 6. Kaçta kaldı? 7. 7. Biraz geri gitsene, dizim acıdı.
Benim de donum acıdı, götüm acıdı. Gözüküyor mu?
8.
Bana gözüküyor mu?
9.
Gözüküyor.
9.
Abi çok maymuna benziyor.
10. Evet arkadaşlar şimdi şınav. Önce Umut.
Ben de 20'yi kadar yaptım.
Ben de 20 yaptım.
Şuna
Bilmiyorum, ben sana öğretmedim.
böyle.
Evet yap başla. Evet arkadaşlar.
Böyle mi?
Umut şınav çekiyor.
Bak.
Evet.
Böyle.
Evet başla.
Bana bak. 1.
Oha ne yapıyorsun oğlum sen?
2. 3.
Şov yapıyor.
Amına. 1. 2. 3. Böyle tuttu. 1. 2. 3.
Yerli öpüş, yerli öpüş.
4. 5. 6. 7. Bu çok zor. Ondan da zor daha.
7 hadi 7.
8. 9. 10. 11. 20. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20.
Sıra benim, tut şimdi.
De.
Evet arkadaşlar ben yapacağım. Al Umut telefonu.
Ellerim yoruldu.
Ya da bir dakika. Bir sıra bizde.
Ben sana yandan gözükeceğim. Ben yandan yapayım mı?
Nasıl yani?
Ya da bir daha yapayım ya.
Bir dakika.
Bu da yapayım.
Umut çık sıra benim.
Ya ben ne yapacağım? Ya ben ne yapacağım?
Birazdan. Bir.
<laughs> Bir.
Bak Umut'cum. Çık.
Ben ne yapacağım?
Sen orada yap sen. Ben seni birazdan çekerim.
Sen gözüktün. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
2, 3, 5, 6 dizim, 8, 9, 10. Durmaktan elim acıdı. Ben 25'e kadar yapacağım.
17, 18, 19, 20.
Bak. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dedem geldi, bir şey sordu da. Kesmek zorunda kaldım. Kapıyı kapat dedim. Kapıyı kapat dedim. 15, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Yapma Umut. Zor duruyorum zaten. 23, 24, 25. Oh.
Çık gel oradan.
Şimdi arkadaşlar bacak kası. Çık.
Kalk.
Çık. Çık şimdi bacak kası.
Çık, bu sefer ikimiz gözükeceğiz.
Umut 30 saniye boyunca şu hareketi yapacağız bak.
Ha?
Tut beni göster. Biraz aşağı indir.
Oturayım.
Düz düz düz. Bak şu hareketi yapacağız. Ayak parmaklarımızın üzerinde. Sen başlayacaksın şimdi.
Ben ne yapıyorum? Sen.
Başla.
Biz bunu jimnastik abi.
Bir. Eğil.
Biz bunu jimnastik yapıyoruz ama bunu yapıyoruz bak. Ayaklarımız böyle jimnastikte. Ayaklarımızı böyle böyle yapıyoruz.
Onu birazdan yapacağız.
Böyle mi?
Biraz eğil aşağı. Eğil eğil eğil. Evet.
Sen şaşırtıyorum ya. Ne kası var? Yan kası mı?
Bacaklarının şurası.
Benim o kasım yok. Bu kasım var.
Orada benim de var.
Titriyorum. Bak abi sanki araba tekliyor. <laughs> Vallahi tekliyor araba gibi. İçimden tekliyorum.
Evet arkadaşlar, Umut yaparken ben de bir şey söyleyeceğim.
Sanki bizim.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha tanımıyoruz da hadi neyse. Çarşamba günü okula gitmeyeceğim. Tıraş olacağım. Çünkü 23 Nisan olduğu için gösteri gideceğim ya.
Biz yapacağız abi onu. Siz?
Tıraş olacağım. Cumartesi günü maçımız var.
Abi sen yaptın mı onu?
Yapmadık. Şimdi arkadaşlar
Evet. Bizim yapacağımız zaman mı yapacaksınız?
Umut'un bitti, sıra bende, gel. Tut. Bitti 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 bitti.
Bakacağım ayak kasına.
Bir dakika. Sıkman lazım öyle bak.
Var mı? Var mı?
Evet, tut beni.
Bu ayakta da var mıdır?
Beni tut beni.
Bu ayakta da var mıdır?
Vardır. Beni tut. Beni tut. Biraz aşağı in. Düz tut düz düz çocuk düz tut. Biraz aşağı indir.
Ben de şöyle yapayım, sen şöyle yapıyorsun.
Umut'cum.
Ha.
Şöyle. Ha.
Tutmayacağım.
Beni göster şimdi. Biraz aşağı indir. Ben de biraz saniyeye bakayım. Şöyle. Tamam, başlayalım.
Ama araba teklemiş gibi tekliyorsun değil mi?
Evet.
Sen niye bir daha yapıyorsun? Bir daha biraz daha mı kaslansın diye?
Evet.
Ben bir daha yapacağım o zaman.
Evet, şimdi de şunu yapacağız arkadaşlar. Bir.
Ah!
Onu şimdi Umut yapacak.
Sen iki kere yapmışsın, ben de iki kere yaptım.
Hayır, ben göstermelik yaptım. Başla. Hayır, eğil kalk. Ayaklarını yere koy.
Böyle.
Evet, eğil kalk.
Ben bunu biliyorum. Hızlı yapıyorum. Götüm gözükmüyor değil mi? Uy. Ne kası bu? Osurmuyor valla. Ayaktan çıkıyor.
Dizinden <laughs> geliyor. O kadar kaslısın Umut ya. Çok kaslısın.
Sen nerede? Sen de yapacaksın. Bakalım ses gelecek mi çok?
Bak şuradan kaslarına bak. Şuradan şuraya kadar. Mesela şu çekebilirsin burandan. Buranın kasıyla. <laughs>
Oha ama. Oha, sanki pıtlatıyorsun götünden. <laughs> Bu ne? Diz kası mı?
Galiba. Ne?
Diz kası mı? Diz.
Sesin nereden geldiğini bilmiyorum ama şuradan şuraya kadar kas. Sesin nereden geldiğini bilmiyorum.
Buradan.
<laughs> O zaman dizin çıkmış.
Çıkmış mı?
Bakacağım şimdi. Hadi.
Çok sallanıyor.
Yap. Hadi yap. Tamam, sıra bende, gel tut.
Hadi bak.
Arkadaşlar diz kapağına baksanıza.
Ne? Kasın mı olmuş?
Gözüküyor mu diz kapağı? Buraya bak, buraya.
Gözüküyor.
Burası.
Ha?
Bak şurada.
Kırık mı?
Bak bu da şuraya.
Kırık mı orası?
Arkadaşlar kırılmış da olabilir, baksanıza.
Çok oynuyor değil mi? Bak.
Kırılmış bence arkadaşlar.
Çok oynuyor.
Sen mi tut bakayım bir. Benden çıkacak mı?
Bak bakayım.
Bir dakika.
Babaannem gidiyor.
Gel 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 gel.
Bekle. Soracağım babaanneme.
Evet göster, diz kapağı çıkmış da olabilir arkadaşlar.
Babaanne.
Benden de aynı ses çıkıyor. Umut! Aynı ses benden de çıkıyor.
Abi ayağımız kırılsa üstüne basamayız.
Bak dinle, bak dinle.
O zaman abi dizi, bak kırık olsaydı basamazdık. Böyle giderdik. Kırık değil o zaman. Babaanne! Ama çok oynuyor dizim. Çok da dans ediyor sanki. Ya da götünü sallıyor sanki. Abi o kadar telefondan da büyük gözüküyor ya.
7
Kafan gözükmüyor.
10 1
Tamam çekiyorum. Tamam. Abi. Ben çektireceğim.
Bitti arkadaşlar 15 tane.
Çektireceğim ben. Çektireceğim.
Bir de arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Gel kapanış yapalım. Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Video beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yarın devam edeceğiz.
Hem de paylaşmayı unutmayın. Bay bay.
Bye.